Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde D sesini öğreneceğiz. Büyük ve küçük D sesinin yazılışına bakalım. Görsellerimizde D sesi olup olmadığına bakalım. Varsa eğer başında mı, ortasında mı, sonunda mı olduğunu bulalım. İlk resmimiz deve. D, V. Deve kelimesi D sesiyle başlıyor. Dil. Dil kelimesi de D sesiyle başlıyor. D, D. Dede kelimesinin başında ve ortasında D sesi var. Davul, davul. Davul kelimesinin başında D sesi var. Düdük, düdük. Düdük kelimesinin başında ve ortasında D sesi var. Dondurma, dondurma. Dondurma kelimesinin başında ve ortasında D sesi var. Tablodaki kelimeleri hep birlikte okuyalım. Ad, dadı, dal, dil, dilek. İkinci satırı mor ile yazılı olan kelimeleri okuyalım. Adnan, dalak, del, dik, ödül. Şimdi de üçüncü satırı yeşil ile yazılmış kelimeleri okuyalım. Dayı, delik, dana, doruk, dolma. Şimdi de cümlelerimizi okuyalım. Dedem odun kırdı. Dilek dondurma yedi.
D sesiyle ilgili tekerlememiz var. Onu okuyalım hep birlikte. Dum, duma, dum, dum. Dolandım, durdum. Elmaları doldurdum. Artık yoruldum. Bugünkü dersimizde D sesini öğrendik ve çalışmalarımızı tamamladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.